Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ranzayı göstereceğim. Hadi şimdi videomuza geçelim. Sen de in ablam. Arkadaşlar aslında biz ranzanın nasıl yapıldığını göstereceğiz. Hadi şimdi videomuza geçelim. İndin mi ablam sen de? Ne oldu ablam?
Midem bulanıyor.
Tamam ablam. Arkadaşlar kardeşim günden beri hasta, midesi bulanıyormuş. Arkadaşlar burada bir tane böbrek var. Arkadaşlar babam vallahi çok sinirli. Ama arkadaşlar kardeşim vallahi çok kötü, ben kardeşim iyileşsin istiyorum bir an önce. Böbreklerle boyanmış. Böyle bir çizgi. Bu da kardeşimin kitap kıyafetleri var. Mavi boyanmış. Çiviler de çakıldı aslında. 3 tane çivi var. Çitler de rengarenk gözüküyor. Kardeşim yatağı. Burada bir tane dilek var. Kardeşim buradan bir şeyler atıyor bana. Bir çizgi, iki çizgi. 1, 2, 3. 3 tane raf, 2 tane çizgi. Burada mavi bir şeyler var. Böyle bir ucu var. İstersek böyle yapıyoruz. İstersek de böyle. İstersek de böyle. Bu arkadaşlar bu sağlam değil gibi gözüküyor. Yerleri de böyle. 2 tane çivi. Buraya bir şey çakılmamış aslında. <clears throat> Üst katta böyle. Buraya aslında kafamıza bile vurabiliyoruz. Arkadaşlar oradan düşmeyelim diye şunu koymuşlar. Bunu koymuşlar. Bakın. Görmüş aldığınız gibi. Şuraya tam kafamızı vururuz aslında. Kafamızı vururuz buraya. Arkadaşlar benim de sesim kısık. Soğuk sular içiyoruz çünkü. Doktor bize soğuk bir şey içmeyin dedi. <clears throat> Akif'in de günden beri midesi bulanıyor. Üçümüz Efe'de öksürük var Efe'de de. Bir de hapşuruyoruz aslında. Ben okulda da öksürüyorum. 2A sınıfına gidiyorum. Ranzanın tam halini gösterdim ama kardeşim gelince de dolacak. Böyle bir yazı var aslında.
Benim var mıydı?
Olabilir.
Varsa.
Ay kapat şunu bak baban söylüyorum sana.
Tamam anne, kapatıyorum.
Şarjımı bitiriyorsun ya.
Gel. Hangisi bulanıyor mu lan bunun?
Ne bak çikolata var.
Tamam anne, al dolaptan alabilirsin. Çok mu bulandı? Ha belki şu çocuğu bir daha bir doktora götür. Bak kötü falan. Kötü olacak.
Kapat telefonu.
Tamam. Arkadaşlar annem benim video çekmemi istemiyor ama sinirleniyor bazıları. Burada gri şeyler var 3 tane. Yani karşım buraya kafasını da vurabiliyor. Karşım buraya çıkıyor, kafası da vuruyor. 3 yaşında aslında. Çıkıyor tam kafada pat diye vuruyor. Ama aslında kalamaz inşallah bir daha çıkmaz. Akif ablam gelir misin? Akif ablam. Gelir o. Burada da çiviler çakılmış tam olarak arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Akif kardeşim lütfen gelir misin acaba? Işıklar da kapandı tam olarak. Ben şimdi ama videoyu kapatacağım yani uzun sürmez inşallah. Burada da siyah çizgiler midir öyle var. Karşım buraya nastığını atıyor. Karpuzlu var ya böyle zayıf olan. Bunlar girer mi içine bilmiyorum. Girmiyor karşıma. Buradan bir şeyler falan gönderiyordu. Tamam o zaman biz şimdi artık videomuzu kapatalım. Kardeşim çok kötü olduğu için o bay bay diyemedi. Onun çünkü midesi bulanıyor. Hadi şimdi o zaman videomuzu kapatalım. Bay bay. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada soğuk bir şeyler içmeyin. Biz annemizi dinlemedik. Siz annenizi dinleyin. Ama siz annenizi dinleyin. Biz annemizi dinlemedik. Çünkü biz hastalandık. Siz dinlerseniz hastalanmışsınız. Hastalanmasınız. Görüşmek üzere. Bay bay.